Test yedi soru sekize bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi A B C üçgeninde B A uzunluğunu uzatacak olursak bakın arkadaşlar burada neyi görüyoruz? Burasının tamamı yüz seksen derece olacağı için burası ne olacaktır? altmış derece. Dolayısıyla arkadaşlar bakın hem A E dış açıortay oluyor, B E iç açıortay oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar D E uzunluğunda ne olması lazım? Dış açıortay olması lazım. Dolayısıyla bakın şu iki açı birbirine eşit. Aynı zamanda bir iç açıortayla bir dış açıortay arasındaki açı, bakın bu iç açıortay, bu da dış açıortay. Üçgende aynı kenarı gören açının yarısıydı. Dolayısıyla burası otuz derece olacaktır. Peki buraya bakacak olursak B A açısı yüz yirmi derece, yirmi beş derece de bu. Bir üçgende iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açıya eşit olacaktır. Yani buradan ne diyeceğiz? X artı otuz, yüz yirmi ile yirmi beşin toplamı yüz kırk beş derece. otuzu karşı tarafa atacak olursak arkadaşlar x açısı ne gelecektir? yüz on beş derece. Bizden istediği D E C açısı ise arkadaşlar x derece olup doğru seçeneğimiz A şıkkı olacaktır.